Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde viskozite konusunu işleyeceğiz. Gençler, biz sizinle bir önceki dersimizde hatırlarsanız buharlaşma hızı, buhar, denge buhar basıncı ve kaynama noktası kavramlarını öğrenmiştik. Bugün de dersimizde viskozite nedir, bunu etkileyen faktörler nelerdir, bunları işleyeceğiz. Dersimizle ilgili bütün P D F notları açıklamalar bölümünde mevcut gençler. Eğer kanalımıza destek verirseniz, beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız sıvılarda viskozite ve akışkanlık. Nedir gençler viskozite, bakalım isterseniz. Diyor ki sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite denir gençler. Yani sıvıların akıcılığa karşı gösterdiği direnç. Aslında viskozite akıcılığın tam tersi. Yani biz akıcılığın tam tersine viskozite diyoruz gençler. E, günlük hayattan eğer bunu örnek verirsek mesela su ve bal. Değil mi? Şimdi suyla bala baktığımız zaman aynı koşullarda su bala göre daha hızlı akar. Yani o zaman suya, suyla balı eğer kıyaslarsak su daha akıcı bir maddedir. Daha akıcı bir sıvıdır gençler. O zaman tam tersi balın da daha viskozu, viskozitesi fazla olan sıvı diyoruz. Gördüğünüz gibi gençler akıcılıkla aslında tam tersi gibi olaya bakabiliriz. Diyor ki viskozitesi büyük olan sıvılara viskoz sıvı denir gençler. Viskozite S I birim sisteminde birim olarak Pascal çarpı saniye şeklinde gösteriliyor. Bakın gençler, yandaki tabloda bazı sıvıların bize viskozite değerleri verilmiş. Bakın suyunkisini görüyorsunuz değil mi? Çok küçük. Çünkü niye çok küçük? Çünkü suyun akıcılığı çok fazla. Bakın balınkisi iki ile on arasında yüksek yani. Zeytinyağı sıfır sıfır seksen bir. Bakın suya göre yüksek. Etil alkolün değerini görüyorsunuz gençler. Bunlar da bazı sıvılarımızın viskozite değerleri. Bu şekilde gençler. Diyor ki sıvıların akıcılığı ya da viskozitesi günlük hayatta sıvıların akıcılığı ya da viskozitesi günlük hayat ve endüstri uygulamaları için oldukça önemlidir gençler. Nerede mesela önemli? Örneğin yollara asfalt serilmesi. Gençler biliyorsunuz asfalt değil mi? Zift aslında yazın e, yazın gençler yollara serilir. Neden? Çünkü yaz mevsiminde hava daha sıcak oluyor ve asfaltı sermek daha kolay oluyor gençler. Kışın soğuk havada eğer serilirse çok zor serilir. Hem çok zor serilir hem de akışkanlığı az olduğu için boşluklara rahat girmez zift. O yüzden iyi bir kalite oluşmaz. O yüzden daha akıcı ol-, olması amacıyla zift asfalt yazın serilir. Başka gençler bakın boyaların yüzeylere sürülmesi yine akışkanlık yani viskozite ile ilgili gençler. Başka motor yağlarının araç performansına etkisi.
Yine viskozite ile alakalı. Bazı yiyecek soslarının şişesinden kolay ya da zor çıkması yine gençler bunlar viskozite ile alakalı durumlar, bilginiz olsun. Peki viskoziteyi ne etkiler? Sıvılarda viskoziteyi iki şey etkiler. Nedir bunlar? Bir, tabii ki de sıvının cinsi. İki, tabii ki de sıcaklık. Gençler biliyorsunuz yani viskozite, akışkanlık fiziksel bir olaydır. O yüzden sıvıların cinsi, sıvıların cinsinden kastettiğim şey bizim de biliyor musunuz? Tabii ki de fiziksel bağları. Fiziksel bağlar aslında. Yani bizim amacımız bunu söylemek aslında. Fiziksel bağlar. Gençler fiziksel bağlar zayıf bağlardı. Bunlar hidrojen bağları, dipol dipol, iyon dipol, lambda gibi kuvvetlerimizde hatırlarsanız. Peki, e, peki sıvının cinsi nasıl etkiliyor? Bağlar nasıl etkiliyor? Bakalım. Tanecikler arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların, yani bağları güçlü oldukça viskozite fazla oluyor, akışkanlık az oluyor. Yani şunu söylemeye çalışıyor. Diyor ki bağlar ne kadar güçlü olursa akıcılık o kadar düşük olur, daha zor akar. Çünkü bağ güçlü olduğu zaman molekül birbirini böyle bırakmaz. Bırakmayacağı için akıcılık düşer, akıcılığı daha az olur. Viskozite ise elbette daha fazla olur gençler. İkinci etkilen faktör ise sıcaklık, ortam sıcaklığı. Tabii ki de ortam sıcaklığını eğer artırırsanız tanecikler arasındaki etkileşim zayıflar. Bundan dolayı viskozite azalır, akışkanlığımız ise artar. Çünkü ortam sıcaklığı artarsa bağlar gevşer. Az önce geçen örnek vermiştim. Mesela asfalt değil mi? İşte bundan dolayı yazın serilir, daha akıcı olması için. Veya bir bal örneği. Bal mesela donduğu zaman bal ne yaparsınız? Bunu su banyosuna koyarsınız. Sıcak su banyosuna koyduğunuz zaman balın akıcılığı artar, viskozu azalmış olur gençler. Şimdi gelin bununla ilgili örneklerimizi yapmaya. Evet, diyor ki molekül formülleri verilen bu sıvıların, üstteki bir iki üç sıvılarının aynı koşullarda özelliklerini karşılaştırınız diyor. Gençler ben size ne söylemiştim? Size farklı sıvılar verildiği zaman önce bunların sahip olduğu bağlara bakın demiştim. Hangi bağlara? Bakın bizden bağlarını istiyor. Akıcılık ve viskozunu istiyor. Fiziksel bağlarına bakın gençler. Çünkü maddenin akması, buharlaşması, kaynama noktası fiziksel bağlara bağlıdır. Önce bunlara bakacağız. Evet, suyun kendi molekülleri arasında ne var? Yani bir su molekülü ile başka bir su molekülü arasında hangi bağ var? H artı fon var, görüyor musunuz? Hidrojen bağı var gençler. Hidrojen bağı olduğunu söylemiştik. İkinci maddemizin ismi bakın büyük bir molekül. Bunun ismini biz benzen diyoruz gençler. Bunun ismi Benzen. Peki benzende hangi bağ var? Bakın benzen çok dengeli bir molekül, görüyor musunuz? Formülü C altı H altı. Ben size bir şey öğretmiştim. Sadece C ve H olursa onlar apolar moleküller oluyordu. Veya formülün sağ tarafında çift sayı varsa, bak çift sayı var, görüyor musunuz? Bunlar çoğunlukla apolar maddeler oluyordu. Peki apolar maddeler arasında hangi kuvvet olduğunu söylemiştik biz? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, diğer ismiyle elbette London kuvveti olduğunu söyleyeceğiz. H C ile, peki bunun ne var molekülleri arasında? H C ile polar bir molekül. İki tane polar molekül arasında ise dipol, dipol kuvvetimiz var tabii ki de. O zaman kıyaslarsak gençler, hangisi daha güçlü bağ olarak? Tabii ki de hidrojen bağları zayıfların güçlüsü demiştim. bir daha güçlü. Sonra üçten en zayıf etkileşim tabii ki de iki numara olacak. Cevabımız bir, üç, iki olmuş oldu. Demek ki birin bağları daha güçlü. iki de bizden akıcılık istiyor. Bağları güçlü olursa akıcılık düşer. O yüzden ikincinin akıcılığı üçten daha büyük olacak. üç de birden daha büyük olacak. Yani tam tersi olacak. Viskozite, bu da akıcılığın tersiydi. O zaman bu yine bir büyüktür, üç büyüktür, iki olacak. Çünkü akıcılığın tersine biz viskozite adını vermiştik gençler. Bu şekilde yapıyoruz. Diğer bir sorumuz, molekül formülleri verilen sıvıların aynı koşullardaki özelliklerini karşılaştırınız. Kim bu sıvılar? Etil alkol. Biliyorsunuz etil alkol e, nerede var? Kolonyanın içerisinde var. Glikol. Bu da antifrizde var gençler. Oradan biliyoruz. Gliserin nerede var? Gliserin. Bu da gençler kulak damlasında var veya göz damlasında var. Mesela günlük hayattan baktığımız zaman mesela gliserin kulak damlası böyle yavaş akan bir sıvıdır. Akıcılığı nedir gençler? Bunun düşüktür. Bunu günlük hayattan biliyoruz zaten. Ama bir de kimya olarak bakarsak molekül yapısına bakalım. Şimdi hepsinde H artı form var, görüyor musunuz? Hepsinde H artı form var. Hepsinde. Değil mi? Görüyorsunuz, hepsinde var yani. Hepsinin yapısında hidrojen bağı var. Ama gençler etil alkolde bir tane O H var, görüyor musunuz? Şuradan hidrojen bağı yapacak. Glikol ise iki tane var. Hem buradan hem buradan mı yapacak? Yani molekül başına daha fazla yapıyor. Gliserin ise hem buradan hidrojen bağı yapıyor, hem buradan hem buradan. E baktığınız zaman en fazla hidrojen bağını gliserin yapıyor gençler, gördüğünüz zaman. O yüzden o yüzden etkileşim olarak baktığımız zaman gliserin daha fazla hidrojen bağı yaptığı için üç numaranın etkileşimleri daha güçlüdür. Kimden? ikiden. Bu da kimden büyüktür? birden. Bu şekilde. O zaman akıcılığa bakarsak üçün bağları güçlü olduğu için akıcılığı az olur. O zaman akıcılıkta bir numara daha büyük olur. bir büyüktür, iki büyüktür, üç olur bu şekilde. Viskozite de akıcılığın tersi olduğu için yine bu üç büyüktür, iki büyüktür, bir olur. Bu şekilde yapmanız gerekiyor gençler. Gelelim diğer bir örneğimiz var. Örneğimiz şöyle. Gençler diyor ki aynı ortamda bulunan şekil birdeki özdeş kaplara demir bilyeler bırakılıyor.
beş saniye sonra bakılıyor ve şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Sorumuz böyle gençler. Buna göre bizden ne istiyor? İşte viskozite ve diyor ki bilyelerin aynı sürede düşmeleri için hangi sıvının sıcaklığı artırılmalıdır? Bizden bunu istiyor. Şimdi baktığınız zaman gençler bakın birinci durum böyle. İkiye baktığınız zaman bakın X sıvısında bırakılan bilye daha hızlı düşmüş. Daha hızlı. Demek ki X sıvısı böyle biraz zayıf bir sıvı. Bağları daha zayıf olan, yoğunluğu daha az olan bir sıvı. Mesela bunları eğer su ve bal diye ayırırsak X bence sudur. Y ise baldır. Çünkü biliyorsunuz bal daha yoğun. Tabi aslında yoğunlukla tam arasında bir doğru orantı yok aslında viskozite ama su ve bal diye ayırırsak gençler balın içerisinde daha geç batar bilye. O yüzden birine ben X'e su dedim, Y'ye bal dedim gençler. Bu şekilde yapacaksınız. E, X su, Y bal ise akıcılık suyun daha fazla. Akıcılık suyun daha fazla. O zaman viskozite tabii ki de balın daha fazla. Yani Y büyüktür X olacak. Bu şekilde yapacaksınız. Peki bilyelerin aynı sürede düşmesini istiyorsak hangi sıvının sıcaklığını artırırsın? Tabii ki de balın artırman lazım ki bağlar gevşesin ve bilye daha hızlı düşsün. Dolayısıyla kesinlikle Y'yi artırırsınız ki Y'nin akıcılığı artsın ve bilyemiz daha hızlı düşsün. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Burada bir uyarımız var. Diyor ki uyarımızda büyük molekül kütleli ve doğrusal molekül yapısına sahip sıvıların viskoziteleri küçük molekül kütleli ve küresel moleküllerden oluşan sıvıların viskozitesinden daha fazladır. Ne diyor gençler burada? Demek istiyor ki bir molekül büyürse, büyürse gençler hatırlayalım. Bir molekül büyürse London kuvvetleri, hatırlayın London kuvvetleri kütleye bağlı bir kuvvetti. Daha güçlü hale gelir gençler. E, London kuvvetleri güçlenirse bağlar daha güçlü olacağından dolayı akıcılık düşer, viskozite artar. Burada bunu söylüyor. Yani o zaman şöyle yazarsak molekül büyürse, eğer molekül büyürse kütle artar. Kütlemiz artar. Molekülün kütlesi artar. Kütle arttıkça ağırlaşır moleküller. Dolayısıyla London kuvveti artar. Çünkü London'ın diğer ismi kütle çekim kuvvetiydi. London artar. London arttığı zaman ne olur biliyor musunuz? Daha güçlü bağlara sahip olacak ya gençler. Sıvımızın akıcılığı düşer, viskozu elbette artar. Bunu söylemeye çalışıyor. Bakın burada bir örneğimiz var, etkinliğimiz. Bakın burada üç tane molekül var. Bakın bir tanesi pentan, değil mi? Diğeri hegzan. Şu upuzun bir molekül. Bu da heptan. Gençler bunlar, bunlar organik moleküller. Organik maddeler böyle büyük oluyor genellikle. Ama baktığınız zaman buradaki en büyük molekül heptan. Baktığınız zaman heptan hepsinden daha büyük, daha ağır. Daha ağır olduğu için bunun London'u daha güçlü. London'u güçlü olduğu için gençler bu sıvı zor akar. Daha güçlü bağlara sahip. O yüzden viskozitesini sorduğu için heptan daha zor akacağı için tabii ki de heptanın daha fazla olur viskozitesi. Kimden? Hegzandan O da kimden? Pentandan. Bu şekilde kıyaslama yapmamız gerekiyor gençler. Diğer örneğimize bakalım. Sorumuz şöyle. Tablomuzda viskozite değerleri verilen X şey verilen ve oda koşulunda bulunan X, Y, Z sıvılarımız var. Şimdi baktığımız zaman viskozuna bakalım. Mesela kıyaslayalım. Bak X'in verilmiş, Y'nin X'i, Z'nin X'i. Hangisi daha büyük bir sayı? Sayı Z. O zaman şöyle yazalım. Viskozite olarak yazalım isterseniz. Kim X daha büyük? Z. Z'nin daha büyük viskozitesi. Sonra hangisi daha büyük? Y. Z, Y, X. Hatta akıcılık olarak yazarsak o zaman tam tersi olur değil mi? X büyüktür, Y büyüktür, Z gibi bir şey olur. Şimdi bizden ne istiyor? Bir de akıcılığını istiyor. Zaten ben yazdım az önce. Yine yazayım. X büyüktür, Y büyüktür, Z olur. Bu şekilde yazacaksınız. Moleküller arası etkileşim kuvvetlerini istiyor gençler. Şimdi X daha akıcı. Daha akıcıysa bunun bağları daha zayıf olur demiştim. O yüzden Z'nin bağları daha güçlü. Y'den o da daha güçlü. X'ten gençler. Diyor ki viskozitelerini eşitlemek için en fazla hangi sıvının sıcaklığını artırırsın? Yani akıcılığını eşitlemek istiyor gençler. Şimdi burada en yavaş akan sıvı kimdi? Z'ydi değil mi? Eğer akıcılıklarını eşitlemek istiyorsan ne yaparsın? Tabii ki de Z'nin sıcaklığını en fazla artırırsın ki akıcılığı aslında X ve Y'ye eşit olsun diye. Veya X'i soğutman gerekir. Ama bizden sıcaklığı artırmak sorduğu için Z'nin sıcaklığını en fazla Z'nin X'ini artırman gerekir. X ve Y'ye eşit olması için gençler. Bu şekildeydi. Evet gençler, burada bitti viskozite. Diğer dersimizde işte adezyon nedir, kohezyon nedir, yüzey gerilimi nedir, kılcallık nedir gençler. Diğer dersimizde de bunları işleyeceğiz. Bunları da işleyince maddenin halleri konusu gençler bitmiş olacak. Sizden benim isteğim kanalıma destek olmanız ve beğeni atmanız veyahut da yorum yazmanız gençler. Eğer bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.